Evet dostlar. Hoş geldiniz. Arılar bugünlerde sevinçli. Çünkü güzel nektar buluyorlar. Bal geliyor dostlar. İnşallah bu sene bereketli bir yıl olacak. İtalyan. İtalyan yavru uçuruyor. Izgaralar attık arkadaşlar. Bu kovayla aldığım oğulları 6-7 çıta var maşallah. Şu bölmemize de yarım katlık verdik 3-4 çıtayla. Bu da bölme. 3-4 çıta. Oğula meyillenmişti, vazgeçtirdik. Evet. Bir tek bu kovanı ızgara atmadım. Onu da deneme amaçlı. Bakacağız hangisi daha çok arasında fark oluyor mu? Performans var mı? Diğer bal alacağım katlarlarıma ızgara attım. Bunu atmadım bir tane. Sonuçlar hep beraber inşallah bal sezonunda göreceğiz. Eğer kararımdan dönmesem ara ızgara atmayacağız. Bu da kara kovan. Bu da kendisi geldi oğul. Burada bir cenaze töreni var. Yağmacı bir tane arıyı parçalamışlar. Yağmacı bu mevsimde de yağma tek tek olabilir demek ki. Bunlar bölme. Bal, güzel bal geliyor. Güzel bal geliyor. Bu da bölme. Burada kat vurduk dostlar. Erken Nisan bölmelerinde bazı cins arılarda bunda ana kutumuz var. Cins arılarda erken gelişebiliyor. Şu da bölme. Burada ızgara attık Belfax. Erken gelişenlere kat attık. 3-4 çıta böldüğüm bölme arılar.
Yani an itibariyle daha önceki videolarımda zaten bahsetmiştim. Haziran, Mayıs 15 gibi ufaktan başlar. Gene de öyle oldu. Haziran 15 gibi yoğunlaşır. Temmuz 15'ten sonra inişe geçer bal akımı diye. Şu anda an itibariyle artık bal gelmeye başladı dostlar. Çok güzel. Ortalık doğa yeşerdi. Evet, görüşmek umuduyla Allah'a emanet. Hoşçakalın.